Çok önemli olan ve yine aslında klinikte de hiç az olmayacak sayıda gördüğümüz bir tablo psikoz tablosu. Artık literatüre metamfetamin psikozu diye geçmiş bir tablo. Birçok maddede biz psikotik tablo görüyoruz. Esrar kullanan hastalarda da görebiliyoruz. Kokain kullanan hastalarda da görebiliyoruz. Ama metamfetamin bu konuda bizim çok daha suçlu gördüğümüz maddelerden bir tanesi. Çünkü beyinde çok hızlı bir bozulma yapıyor ve beyin üzerinde çok toksik etkileri var. Psikoz dediğimiz şey nedir? Kişinin muhakemesinin bozulması, gerçeklik algısının bozulmasıdır. Genelde klinikte şöyle görürüz biz bu hastaları. Şüphecilik, alınganlık, işte paranoya dediğimiz bir tabloyla görürüz. Halüsinasyonlar eşlik edebilir, kimsenin görmediği görüntüler görebilir, kimsenin duymadığı sesler duyabilir. Paranoyalara örnek vermek gerekirse genelde zarar göreceğine dair şüpheleri olur kişinin. Evimizi takip ediyorlar, bana bakıyorlar, bana zarar verecekler, aileme zarar verecekler, onları öldürecekler gibi bir düşünce içeriğine sahip olabilir. Bunları metamfetamin kullanan hastalarda sıklıkla görebiliyoruz. Burada şunu değerlendirmek lazım. Yani bu düşünce içeriği, bu paranoyalar geçici mi yoksa kronik bir tablo mu? Çünkü sadece madde etkisinde görebilir, hissedebilir ve düşünebilir kişi bunları. Fakat bazı vakalarda maddenin etkisi geçtikten sonra da bunlar devam eder. Madde etkisinde olanları zaten kullanıcılar genelde trip olarak adlandırılırlar. Ama bir süre sonra madde etkisinde olan bu düşünce içeriği, bu psikotik tablo kronikleşir, devam eder ve madde içmese bile kişi aslında bu düşünce içeriği sürer. O zaman kişi ek olarak bir hastalık sahibi olmuş olur. Bu olan düşünce içeriği belli bir süre olup geçebilir. Fakat yine geçmiyorsa ve uzun sürüyorsa, kronikleşiyorsa artık biz bu tabloya şizofreni diyoruz. Oran düşük değil. Yani şöyle bir çalışma var. Metamfetamin kullanımına bağlı ilk atağını geçiren kişilerin takipler sonrasında, ilk psikotik atağını geçirdikten sonra takip edildiklerinde yaklaşık %40'ının şizofreni tanısı aldığı görülmüş. Ve aslında oranın ne kadar yüksek olduğunu da buradan görmüş oluyoruz. Maddenin hani ne kadar aslında kullanımının ciddi sonuçlara yol açtığının bir göstergesi bu da. Bununla ilgili daha ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Orada yine daha ayrıntılı bilgiler içeren metinler de bulunuyor. Teşekkür ediyorum sizlere. Sağlıklı günler diliyorum.